Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Benim Hollywood Hikayem hikayemizin birinci sezon onuncu bölümünü, yani sezon finalini hep birlikte oynayacağız. Başlayalım hemen. Teknolojiye güvenirsen romantik seyahatin nasıl biter? Evet. Bölüm on. Romantik birine aşıksan. Hadi bakalım. <clears throat> Bir önceki bölümde Christy ile kavga ettiniz. Kavga sırasında düşen Christy ciddi bir şekilde yaralanmış. Sizi gözaltına aldılar. Ama kefalet karşılığında serbest bıraktılar. Fakat dava henüz kapanmadı. Yine de şu an özgürsünüz. Ve bir arkadaşınız sizi küçük bir geziye davet etti. Kafanızı dağıtmanız için. Sizi bir macera bekliyor kiminle? Gino ile Mike ile. Ee, yani Gino ile. Neredeyiz biz? İnsanların uçabildikleri yerdeyiz. Kendi başına uçmuyorlar tabii. Onları uçan balonlar uçuruyor. Vay be. Yani biz seninle uçacağız. Aynen. Uçan balona bineceksiniz. Tepkiniz ne olmalı? Kendinizi Gino'ya atın ve öpün. Uçan balona koşup onu incelemek. E tabii ki bu. Gino, harikasın sen. Adamın boynuna atlayıp yüzünü öpücükler yağmuruna tuttunuz. Beğenmene sevindim. Beğenmek ne kelime, bayıldım. Yine sarıldınız. Hadi gidelim artık. Bu şehre bulutlardan bakalım. Durmadan gülümsüyorsunuz. Lucky ile balona bindiğinizde Gino ateşi yakıyor. Ateş yanıyor, balon hava ile doluyor. Hmm, Gino. Evet. Bizden başka kimse olmayacak mı? Birine mi ihtiyacın var? Ee, uzman biri. Balon kullanmayı bilen filan. Ben hallederim. Ee, daha önce bunu yaptın mı hiç? Tabii ki. Ah, iyi o zaman. Tüm talimatları aldım. Hmm. Balon hızlıca havaya kalktı. Tüm dünya yuvarlak bir oyuncağa benzedi. Gino, sarılsana bana, fotoğraf çekilelim. Nereye uçuyoruz? Ee, sarılsana bana diyelim.
Biraz yükseklik korkum var galiba. Adama sokuldunuz. Korkma, yanındayım. Size sıkıca sarıldı. Onun nefesini hissediyorsunuz. Kafanızı kaldırıyorsunuz ve göz göze geliyorsunuz. Biliyor musun, şu an burada senin dışında hiç kimseyle senden başka olmak istemezdim. O nasıl bir cümle ya? Öpüşüyorsunuz. Korkuyor musun tatlış? Ben onu sakinleştiririm. Sen de şimdilik balonu yönet. Ama beceremem ki. Çok basit, göstereyim. Yok, sen yap. Seni o sırada izlemeyi seviyorum. Balon yönetme görevini adama devrediyorsunuz. Siz ise bulutları ve yeryüzünü izlemeye koyuluyorsunuz. Neler düşünüyorsun? Bir prenses olduğumu hayal ediyorum. Sen ise benim prensimsin. Beni ejderhadan kurtarmışsın. Aynen, şimdi de seni harika bir ülkeye götürüyorum. Rüzgar esintisi balonu birden salladı. Neredeyse dengenizi kaybediyordunuz. Her şey yolunda tatlış. Emin misin? Askılardan fena gıcırdıyor. Öyle olması gerekiyor zaten. Ama Gino'nun endişelendiği belli oluyor. Rüzgar ise balonu gittikçe daha da şiddetli sallıyor. Canım. Gino balonu yönetmeye çalışıyor ama başaramıyor. Balon hızlıca aşağı inmeye başlıyor. Gino, galiba düşüyoruz. Düşüşünüz hızlanıyor. Ee, adama sarılmak, ağırlıkları atmak, adama sarılmak. Gino'ya tüm vücudunuza yapıştınız ve gözlerinizi kapattınız. Emma, lütfen tutacağı tutun. Korkuyorum. Anlıyorum. Ama benim ağırlıkları atmam lazım. Lucky, sahibine destek ol. Köpek tüm bedeniyle balonun dibine yapıştı. Ama isminizi duyunca istemeden başını kaldırdı ve size sürüne sürüne yaklaştı. Ah kıyamam canım benim, nasıl korkuyor. Gino atabileceği her şeyi attı ama balon düşmeye devam ediyor. Galiba balon delindi. Tamir edebilir miyiz? Peki paraşüt var mı? Ee, paraşüt var mı? Kendimiz atlayabiliriz. Üzgünüm, yok. Bu turistik bir balon. Bunun için ayarlanmamış. Evet tatlı, sanırım haklısın. Düşüyoruz. Hayır, hayır, hayır. Ölmeye hazır değilim.
Ne dram, ne drama bağladınız. Balon öyle bir sallandı ki üçü de yere yuvarlandı. Aşağıda ne var biliyor musun en azından? Nereye düşüyoruz? Galiba ağaçlar. İyi, o kadar da kötü değilmiş. Ve kayalıklar. Ve sonraki, bir sonraki anda ateş söndü ve düşüşünüz hızlandı. Son hızla düşüyorsunuz. Direkt kayalıkların üstüne. Ama yere çok yakınken balon ağaçlara takılıp asılı kalıyor. Hmm, iyi. Emma, nasılsın? Söylesene, talimatları aldığın kişi balon kullanmayı biliyor mu? Bu olanlar için çok üzgünüm. Sorun değil. Beni şaşırtmayı başardın. Ben gidip bir bakınacağım. Beni burada bekle. Peki oyalanma ama olmaz, biz Loki ile seninle geliyoruz. Yani daha iyi. Burada tek başıma olmak istemiyorum. Onu üzdün. Pardon dostum. Yine de seninle geliyoruz Gino. Peki tamam. Ormanda yürüyorsunuz. Önünüzde bir boşluk görünüyor. O sırada önünüzde bir kutu görüyorsunuz. Vay, ne bu? Bu benim sana hediyem. Herhalde biz düşerken dışarı uçmuş. Güzelmiş. İçine güzel bir mayo ve pareo vardı. Bunu giymek istiyorum. Peki, ben beklerim. Yok yok, git sen. Bak okyanus önümüzde. Birazdan gelirim. Gino ile Loki kıyıya çıkıyorlar. Üstünüzü değiştiriyorsunuz. Hmm. Romantik bir mayo. Bu puan veriyordu galiba. Dramatik bir mayo. Komik bir mayo. Haki yeşili mayo. Evet, puan verdiği için romantik bir mayo diyelim. Mayo giyip enerjik adımlarla okyanusa doğru yöneldiniz ve birkaç dakika sonra kıyıya çıktınız. Saçımızı değiştirebiliyor muyuz? Hayır. Tamam. Gino ortalıkta görünmüyordu. Loki ise suyun içinde oynuyordu. Girip ayaklarımı ıslatayım. Loki gelmenize çok sevinmiş. Kıyı boyunca koşup neşeli neşeli havlıyor. Siz de peşinden koşuyorsunuz. Ne kadar güzel. Ama sanırım dönmemiz lazım. Gino'ya yardım etmem lazım. Daha oynarız seninle. Ve yaramaz köpeği tasmasından tutup geri dönüyorsunuz. Ama o sırada bir mağara görüyorsunuz.
Hmm, burası bizim için güzel bir sığınak olabilir. Bir mağara buldunuz, ne yaparsınız? Kendi başına incelemek, içine köpeği göndermek. Hayır tabii ki de. Bu. Bir bakıp çıkacağım. İçeri giriyorsunuz. Evet, pek iyi bir sığınak değilmiş. Hiç gerek yok aslında. Önünüzde bir şey gördünüz sanki. Biraz daha ilerleyeceğim. Dikkatli bir şekilde ilerliyorsunuz. Öncesinde rahat rahat yürüdüğünüz mağara gittikçe alçalmaya başlıyor. Diz üstünde hareket etmek zorunda kalıyorsunuz. Pek uygun bir yer değilmiş. Romantik bir gece için. Geri dönsem iyi olur. Dönüyorsunuz ama yer az olduğu için hareketleriniz çok sınırlı. Sol ayağınız bir şeye ilişiyor ve iki taş arasında sıkışıyor. Bir bu eksikti. Ayağınızı kurtarmaya çalışıyorsunuz ama taşlar bileğinizi sadece daha fazla sıkıyor. Ellerimle deneyeceğim. Toparlanıp ellerinizi ayağınıza uzatıyorsunuz ve taşları iki ayrı tarafa yavaşça itiyorsunuz. Toz kalkıyor. Hapşı! Yukarıdan birkaç taş dökülüyor. Çıkmam lazım. Toz yine burnunuza giriyor. Hapşı, hapşı. Tavandan artık büyükçe taş dökülmeye başlıyor. Ardından da büyük bir kaya parçası. Tam önünüzde duruyor. Çıkışı engellemiş oluyor. Mağara içinde mahsur kaldınız, ne yaparsınız? Başka bir çıkış arama, kaya parçasını önünden çekmek. Hmm. Hmm, bunu söyleyelim. Umarım burası bir çıkmaz değil. Yoksa bunu düşünmek bile istemiyorum. Etrafa bakınıyorsunuz. Galiba o tarafta mağara genişliyor. Diz üstünde yavaş yavaş ilerlemeye başlıyorsunuz. Orada ışık var sanki. Veya bir parıltı. Biraz daha yaklaşıyorsunuz. Önünüzde dar bir geçiş var. Ve arkasında bir mağara daha. Nefes verip o dar yerden geçmeye çalışıyorsunuz. Çok az hava var. Etraf hep taş. Ama artık daha rahat nefes alabiliyorsunuz. Geçiş genişliyor ve önünüzde koca bir taş oda var. Vay! Ne kadar da aydınlık. Girdiğiniz yerden başka, mağaradan başka çıkış yok. Güneş ışığının girebileceği ufacık bir delik bile yok. Ama burası aşırı aydınlık. Her yeri aydınlatan, mağaranın her yerinde olan değerli taşlarmış. İlginç, bu kadar ışık saçmalarına ne sebep oluyor? Taşlar uzun uzun bakıyor ve saçtıkları ışığa gittikçe daha fazla şaşırıyorsunuz. Beni resmen kendine doğru çekiyorlar. Ne yapmalı? Taşları yakından incelemek, dokunmamak tehlikeli olabilir. Üf, saçmalama. Bu diyelim.
Yapıları nedir acaba? Taşlar parlayıp duruyor. Hayatınızda ilk kez böyle bir şey görüyorsunuz. Muhteşem. Taşlara uzun uzun baktıkça daha fazla büyüleniyorsunuz. Onlardan bir süs yapsam. Kolye mesela. Göz kamaştıran bir şey çıkar ortaya. Ve karar veriyorsunuz. Taşları söküp kolye yapmak, kendi kendini eğlendirerek yardım beklemek. Tabii ki bu. Duvara yaklaşıyorsunuz ve en güzel taşları sökmeye başlıyorsunuz. Çok da zor değilmiş. Taşlar duvardan çok kolay ayrılıyor. Kısa süre içinde avuç dolu taş toplamışsınız. Hı. Sanırım bu kadar yeter. Yere oturup topladıklarınızı incelemeye koyuldunuz. Kısa süre içinde çok sıkılıyorsunuz. Kolyeyi hemen şimdi yapsam? Etrafa bakınıp yardımcı alet aradınız. Burada sadece taş, kum ve gözünüze bir parça sarmaşık ilişiyor. Sarmaşık çok dayanıklıdır. Ondan ip yapabilirim. Bunun dışında gerçek bir parça ip buluyorsunuz. Demek ki buraya insanlar geliyormuş. Ayrıca misina buldunuz. Bir süs yapmak için bunlar yeterli zaten. İşe koyuluyorsunuz. Hmm. Fantezi kolye, kraliyet kolyesi, sade bir kolye. Evet. Okuldaki atölye çalışmaları yaramış. Yaptığınızı çok beğeniyorsunuz. Ayağa kalkıp geriliyorsunuz ve ne kadar çok yorulduğunuzu hissediyorsunuz. Biraz uyuyacağım. Sadece beş dakika. Yere oturup başınızı dizlerinizin üstüne koyuyorsunuz ve derin bir uykuya dalıyorsunuz. Ne kadar vaktin geçtiğini bilmiyorsunuz. Hoş olmayan bir hissiyat yüzünden uyandınız. Yüzünüz komple ıslak. Gözlerinizi bile açmaktan çekindiniz. Ta ki büyük ve sıcak bir köpek dilini hissedene kadar. Dostum, sen buraya nasıl geldin? Benim gibi. Uykudan uyandınız. Luke seni bulmama yardımcı oldu. Biraz zorlandık ama mağara girişi kazarken. Biliyor musun, bu kayalıklar hiç sağlam değilmiş. O yüzden çabuk çıkman lazım. Karşı çıkmadınız. Mağarayı alelacele terk ettiniz.
Dışarıya çıktığınızda ay artık çok yukarıdaydı. Büyük bir ateş yanıyordu. Senin için çok endişelendim. Bakıyorum da oradayken hiç sıkılmamışsın. Kolyenizi övdü. Bunlar ne taşlar bilmiyorum. Ama çok güzel ışık saçıyorlar. Başka da var. Nasıl yani? Gel göstereyim. Sizi kolunuzdan tutup suya götürüyor. Hafif dalgalar kıyıya vuruyor. Ve onlar da ışık saçıyorlar. Bak, plankton. Bu mevsimde ışık saçar. Tanrım çok güzelmiş. Suya girelim hadi ama biz ateşin başında oturalım en iyisi. Evet, suya girelim. Çocukluğumuzdaki gibi. Suya giriyorsunuz. Avuçlarınızı suyla doldurup Gino'yu baştan aşağı ıslatıyorsunuz. Dikkat et. Var gücüyle ellerinizi suya vuruyorsunuz. Su her tarafa fışkırıyor. Öyle mi? O da beline kadar suya giriyor. Kollarını açıyor ve suyu üstünüze sıçratıyor. Biraz su yuttunuz. Size yaklaştı ve dudağınızı öptü. Sonra kendine çekip fısıldadı. Suyun içinde yapalım mı? Gino. Tamam. Burayı okumuyorum. Ee, sizi Emma ve Gino'nun sahnesiyle baş başa bırakıyorum.
Evet. Gino ateşi coşturuyor. Kumun üstüne oturuyor. Siz de başınızı dizlerine koyuyorsunuz. Lucky ayaklarınızın dibinde kıvrılıyor. Ateşin başında öylece oturuyorsunuz. Bir uyanıp tekrar uyu- uyuyakalıyorsunuz. Tebrikler, özel bir saç kesimi dolabınıza eklenmiştir. Tamam. Yoldaşlarınız sizi bir dakika yalnız bırakmıyor. Sabah olunca yardım geliyor. Ve siz Hollywood'a dönüyorsunuz. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Ee, yarın e, Söğüt Ağacı Efsanesi ikinci sezon birinci bölümüyle sizlerle birlikte olacağım. Hoşçakalın. Bay bay.